Eğitim öğretim dönemi biliyorsunuz başladı kısmen olarak ve önümüzdeki haftada milyonlar için ders zili çalacak. Tabii bir takım hazırlıkları var ama ekonomi de böyle olunca veliler de kara kara düşünmeye başladılar. Meclis Başkan Vekili Gülizar Biçer Karaca da buna dikkat çekti. Kırtasiye ve giyim ürünlerinde KDV'nin %10'dan %1'e düşürülmesi için meclise bir kanun teklifi verdi. Anayasanın 42. maddesine atıf yapan Karaca, kimsenin eğitim ve öğretimden mahrum bırakılamayacağının altını çizdi.
Okulların açılmasına sayılı günler kaldı ancak okul heyecanı eskisi gibi yaşanamıyor. Kırtasiye masrafları ve okul kıyafeti masrafları velilerin belini büküyor. Meclis Başkan Vekili Gülizar Biçer Karaca, kırtasiye ve giyim malzemelerinde %10 olan KDV'nin %1'e düşürülmesi için teklif verdi. Karaca teklifinde anayasadaki kimsenin eğitim ve öğretim hakkından yoksun bırakılamayacağı hükmüne dikkat çekti.
Sosyal devletin en önemli ilkelerinden biri olan parasız eğitim ilkesinin yerine eğitimin ticarileştirilmesi, eğitime engellerin artması, dar gelirli aileler için ekonomik sosyal hak ihlalleriyle günden güne zorlaşması, okul masraflarının karşılanamaması ve derin yoksulluk nedeniyle baş başa bırakılmaktadır.
Meclis Başkan Vekili 280.743 çocuğun eğitim hakkından mahrum bırakıldığını söylerken Milli Eğitim Bakanı'nın 2023 bütçe görüşmelerinde paylaştığı verileri aktardı. Bu verilere göre ilkokullarda 11.654, ortaokullarda 28.421 öğrenci eğitim sisteminde yer almıyor. Liselerde ise bu rakam daha yüksek, 240.668 öğrenci kayıt dışı. Karaca ekonomik krizin toplumun geneline yayıldığını belirtti. Vergilerin bu yüzden gündeme geldiğini söyledi.
KDV ve diğer dolaylı vergilerin gündemde daha fazla yer bulması, alım gücünün düşmesi ve ekonomik krizin toplumun geneline yayılmasıyla doğrudan ilintilidir. Ekonomik kriz nedeniyle alım gücünün düşmesinin yanında özellikle dar gelirli aileler oldukça zorlu ekonomik koşullar arasında çocuklarını okula gönderirken zorlanmakta. Okullaşma oranları artıyor gibi görünse de eğitim hakkından mahrum bırakılan çocuk sayısı günden güne artmaya devam etmektedir.
Önce 4 artı 4 artı 4 eğitim.